Ons altın, ons altına baktığımızda şöyle geçmişine baktığımızda uzun vadeli olarak birkaç senedir bahsettiğimiz üç bin dolar ile dört bin dolar hedefimiz vardı ons altında. O zamanlar ta nerelerdeyken bin yedi yüz ila bin altı yüz dolar seviyelerindeydi. Burada teknik olarak bir fincan kulp formasyonu oluştu dedik. Bakın hedefi üç bin hatta üç bin dokuz yüz dolar demiştik, dört bin dolar ve onun üstüne attı. Şöyle baktığımızda hatta dört bin dört yüz dolarlara kadar geldi. Şöyle tekrar bir inceleyelim, durumu nedir? Daha önce de şöyle bahsetmiştik zaten. Beyazda gördüğümüz bir turkuaz, daha doğrusu bir simetrik üçgenimiz, üçgenimiz var beyazda gördüğünüz. Turkuazla başlayan bir trend, trendimiz vardı. üç bin üç yüz dolar altına düşerse ne demiştik? iki bin sekiz yüz yetmiş dolar seviyelerine kadar düşebilir. Fakat yukarıda şurası üç bin dört yüz doların üstüne atması durumunda bir trendin başlayacağını söylemiştik. Trend başladı, gördüğünüz gibi dört bin üç yüz seksen dolarlara kadar yükseldi. Daha sonra ikili tepe formasyonu oluştu, aşağı düştü ve tekrar bahsettiğimiz üç bin dolar, üç bin dokuz yüz dolar desteğine geldi. Burada direncimiz vardı. Burası kırıldı. Şu an üstünde olduğu için üstünde kaldığı sürece pozitif demiştik. Nitekim baktığımızda eski zirvesine yaklaştı. Şu an baktığımızda sanki bir ikili tepe formasyonu oluşturup tekrar dört bin yüz elli dolar seviyesine kadar düşecek ama yukarıda üç bin, dört bin üç yüz seksen doları yukarı kırdığında hedefimiz dört bin sekiz yüz seksen dolar olacak ons altında diye söylemiş olalım. Gram altın, gram altında da benzeri bir hareket var. Şu an baktığımızda zirvesinin üstünde tutunmaya çalışıyor. Eğer tutunabilirse sonraki hedefimiz neresi peki? Şöyle baktığımızda <clears throat> çok pardon altı bin beş yüz elli T L hedefimiz var. Şartımız beş bin dokuz yüz T L üstünde kalması. Gram altında da daha önce defalarca analiz yaptık. Her hafta, haftada birkaç defa analiz yaptık. Daha önce de şöyle ortalama ne zamandan beri, iki bin yirmi üçten beri her defasında düzeltmeleri ortalama yüzde dokuz diye dokuz olmuştur diye paylaştık sizinle. Bu sefer yüzde on birlik falan bir düşüş oldu ama tekrar bir yükselişle yükselişine devam etti. Bir trend başladı. Şu an gram altın için beş bin iki yüz elli T L artık üstünde duracaktır diye düşünüyorum. Düşüşlerin oraya kadar olacağını pek zannetmiyorum. Ama düşüşler olsa da gene beş bin dört yüz T L hedefinin oraya kadar düşer. Tabi ondan önce kısa vadeli beş bin yedi yüz elli dolar civarları var. Şu an zirvesi olan beş bin dokuz yüz T L üstünde olduğu için şu an bizim için destek burası.
Bu desteğin hemen altında destekler var. Daha kısa vadeli düşünenler için şurada bir güzel bir destek noktamız var. Hem trend yükselen trend desteği, ara trend desteği hem de yatay destek konumunda şu an burası buraya baktığımızda beş bin yedi yüz yetmiş T L civarları, beş bin dokuz yüz üstünde kaldığı sürece kalabilirse dediğim gibi altı bin beş yüz elli T L hedefimiz olacaktır gram altında diye söylemiş olalım.
Bu arada yatırımlarınızı büyütmek, para kazanmak istiyorsanız sıfırdan zirveye kadar yatırım ve teknik analiz kursumuz var. İsterseniz Udemy'de, Udemy sitesinde var. İsterseniz de şu an YouTube katıl bölümüne çok daha kaliteli bir teknik analiz kursu yüklüyoruz. YouTube katıldan teknik analiz kursumuza katılabilirsiniz. Ayrıca bize destek olmak isterseniz de gene katıl bölümünden farklı kategorilerde, farklı üyeliklerde kanalımıza üye olup ailemize katılabilirsiniz. TikTok'ta da aynı şekilde kanalımıza katılıp abone olabilirsiniz. İsterseniz eğitim için katılırsınız, isterseniz de kanalımızın bir üyesi olarak, ailemizin bir parçası olarak bize destek olabilirsiniz.